Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereket ve şans dolu bir gün diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifli günler, keyifli vakitler geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız iyiyim, şükürler olsun. Biz uyandık, saat şu anda 7.30. Kayınvalidemlere gidiyoruz. Günümüzü orada geçirelim dedik. Bir de eşim orada arkadaşının evini boyayacakmış. Evi boyanacakmış. Ona yardım edecek. Biz de gidelim dedik. Oraya gitmişken bizi de götür. Hem vaktimizi orada geçiririz dedik. Hafta sonu malum. Hem de hava çok güzel. Çocuklar bahçede oynar, vakit geçirirler. Güzel bir gün olur dedik. Hazal uyandı ama Ravza hala uyuyor. Çok erken bir vakit olduğu için. Aslında normalde uyanıyor. Babası işe giderken uyanıyordu saat 7 gibi. Şu an saat 7.30 ve Ravza uyuyor ama birazdan uyanır diye ümit ediyorum. Uyanmazsa da onu öylece alıp götürürüz. Arabada da uyur zaten. Pek sanmıyorum uyuyacağını Ravza'nın ama inşallah <laughs> uyanır diyorum. Çünkü üşür uykudayken. Şimdi biz birazdan çıkacağız. Kahvaltı yapmadık. Çünkü saat çok erken olduğu için sabah erkenden kahvaltı yapmaya alışkın değiliz. O yüzden hazırlamadım. Oraya gidince hazırlarım. Hep birlikte kahvaltı yaparız inşallah. Günümüz güzel geçsin diyorum. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Ravza da uyandı teyzeleri. Sütünü içiyor. Sütünü içsin. Babaannesine gidecek Ravza. Değil mi? Özledin mi babaanneyi Ravza? Özlemiş babaannesini. Gel öpücük at babaanneye. Öpücük at babaanneye. <laughs> Seviyor musun babaanneni? Üzerinde değişmedim. Ha, seviniyor. <laughs> Birazdan çıkacağız. Değil mi Ravza? Bahçede oynayacak mısın orada? Toprakla oynayacak mısın? Oyuncak alalım mı? Oyuncaklarından alalım mı? Alalım. Şapkanı takalım mı? Gel şapkanı takalım. Şapka takmıyor hanımefendi. Süsü bozulur. Değil mi Ravza? <laughs> Getir şapkanı takalım. Gel şapkanı takalım. Gel. Kamera bulandı Ravza. Hadi bay bay yap teyzelere. Babaannemgile gidince görüşürüz.
Ver annem. İçmiyor musun? Biz şimdi geldik. Annem bahçe suluyor. Ravza, babaanneye mi geldin? Hı? Babaanneye mi geldin? Al sütünü bitir. Al. Niye bitirmedin sütünü? Günaydın. Seni özledim de geldim. <laughs> Yenge? Yengeye bay bay yap. Kahvaltımızı yaptık, mutfağımızı toparladık. Şöyle bahçeye çıktık, bahçede oturuyoruz. Çocuklar da oynuyor. Ravza toprakla oynuyor Ravza. Tam yerine geldi, aradığını buldu. Ravza. <laughs> Yukarıdaki görümcem aradı, kahveye geldi. Oraya çıkacağım birazdan ama Ravza gitmek istemiyor. Burada biraz oynasın. Halası çağırıyor Ravza'yı. Ravza, halan seni çağırıyor. Ravza'yı özledim diyor. Gelsin diyor. Allah'ım ya Rabbim. Gidelim mi? Tamam oyna anneciğim. Gideriz. Halana sonra gideriz. Sen oyna burada. Aa. Abim de çatıyı yapıyorlar. Çatı akıyordu annem gibi. Onlar da kiremitleri topluyorlar. Sanırım şu saçları yapacaklar oraya, çatıya. Ravza. Ravza. Ne yapıyorsun?
Ravza, kirli Ravza. Ravza'nın tipine bakın, teyzeleri tipine bakın. Külleye gitmiş, külleye. <laughs> Küllü Ravza. Gel, cici giydireyim sana, gel. Gel. Ravza tozla toprakla oynadı. Elini yüzünü yıkadım, üzerini değiştim. Şimdi halası gile gidiyoruz. Abimgil çatı yapıyor. Şimdi yukarıdan kiremit falan düşer de korkuyorum. Şimdi Ravza'yı halası gile götüreceğim. Halası da bu binada oturuyor. Orada uyutacağım. Hem de gel kahve içelim dedi. Şimdi Ravza'yla oraya gidiyoruz. Değil mi Ravza? Üzerini de değiştim Ravza'nın. Halasına gidecek Ravza. Ablaları da var orada. Hadi yürü kızım. Hava da çok güzel. Hadi anneciğim. Ablalara gidelim. Dikkat et. Ravza Hikmet ablasına geldi. Hikmet ablası da top oynarken ayağını kırmış. Geçmiş olsun Hikmetciğim. Nereye geldin Ravza? Halana mı geldin? He?
Gel.
Uykusu geldi. Uykusu geldi Ravza'nın.
Ravza seni sallayayım mı aşkım?
Onu uyutacağım şimdi, burada uyusun. Aşağıda durmuyor ki hiç.
Sallayayım aşkım.
Hadi ben sallayayım mı? Ben sallayayım, gel.
Gel otur.
Gel anneciğim, ben sallayayım seni.
Let's go. Go. Go.
Ravza ile görümceme geldik biz. Ravza'yı uyuttum, bayağı bir oynadı. Şimdi kahvemi de içeceğim. Aşağı ineceğim. Kayınvalidem geç kalma gel de yemek yap dedi. Bir sürü de eltim var aşağıda ha. <laughs> Görümcem de gülüyor arkadan. Gideyim de onlara yardım edeyim. Şimdi kahvemi de içeceğim. Aşağı ineceğim. Ravza burada uyuyacak. Burada ses olmadığı için buraya yatırdım. Aşağı gideceğim. Kahvemi de içeyim. Görümcemde de kahvemi içtim. Aşağı indim. Eltilerim zaten pilavı, çorbayı, fırın yemeği yapmışlar. Ben de şöyle salatayı yapayım bari dedim. Şu şekilde de mercimek çorbası yapmışlar. Şöyle de pilav yapmışlar. Pirinç pilavı. Sıcacık daha böyle demlensin. Şurada da fırın yemeğimiz var. Bu da pişmek üzere. Hatta pişmiş.
Şu şekilde pişmiş bu. Bir tepsi daha var. Diğer fırında da o pişiyor. Ona da bakalım. Bu da pişmiş. Birazcık daha pişsin. 2 dakika daha. Kapatamadım. Bu şekilde. Şimdi yemekleri alacağız. Bahçeye hazırlayacağız. Bahçede yiyecekler. Hepsini aşağı indireceğiz. Tabakları da şöyle hazırladık. Aşağıda bahçede hep birlikte yiyeceğiz. Biraz önce eve geldik. Hepimiz duş aldık. Makineye çamaşır attım bir makine. Bayağı da yorulmuşuz. Ravza acayip şekilde yoruldu. O kadar çok toprakla, kumla oynadı ki Ravza'nın hallerini görmeniz lazımdı. Hemen gelir gelmez banyo yaptırdım. Kafiye Hazal halasıgilde kalmak istedi. 2-3 gün orada kalacak. Eşim de bir kahve yap, kahve içelim, yorgunluk kahvesi dedi. Bugün de o kadar çok kahve içtim ki ama eşime de hayır diyemem. Tabii ki büyük bir keyifle kahvemizi içeceğiz balkonda. Acıkmadık. Acıkırsak aparatif bir şeyler yeriz. Şimdi eşimle birlikte şöyle kendimize kahve hazırladım. Kahvemizi içeceğiz. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.